Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Minecraft'ta birlikte çok güzel eşya yapımlarını izleyeceğiz. İlk şeyimizde renkli bir portal yapacağız. Gördüğünüz gibi boşluk alan çimle dolduğu için yeşil. O yüzden ben haritada böyle bir şey yaptım. Yani bunu denizin ortasına gidip mavi de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir tane portal yapıyoruz. Evet, portalımızı hemen yapıyoruz. Bu renkli portal. Sonra her tarafını şöyle şeylerle kaplıyoruz. Bu en son çıkan şeyi bu. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra şeyi alıyoruz ve şöyle kaplıyoruz. Tabi bakın şöyle siyah bir nokta oldu. Çünkü o noktanın olma sebebi portal. Tabi ben bunu yok edeceğim. Yani tam olur mu olmaz mı bilmiyorum ama yok etmeye çalışacağım. Şurada bir tane kaldı. Heh. Ve en sonunda bu. Bakalım. Her tarafı olmamış. Evet, şurayı da yapalım. Portalımıza yaptım. Gördüğünüz gibi yeşil bir geçit yapmış olduk. Bu her sürümde oluyor galiba. Tam bilmiyorum da. Tabi girmeyeceğim şimdi içine. Sıradaki şeye geçelim. Sıradaki şeyimiz ise bir manav yapacağız arkadaşlar. Şuradan şeyleri unutmuşum. Sıradaki malzemelerimiz ise zincir, sandık, meşe levha, ip, meşe çit kapısı, meşe ağacı tahtası, beyaz halı ve kırmızı halı. Çok basit oluyor. Hemen şurada da portalımız vardı. Şöyle manav. Buna dondurmacı falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit onlar da. Evet. Şuraya bir tane daha koyalım. Şu büyüklük iyi bence. Şuraya da vazgeçtim. Biraz küçük olsun. Evet. Sonra işte şuraya bir tane şey koyalım. Şuraya şöyle iki tane şöyle koyuyorum. Şuralara da ip koyacağız arkadaşlar. Şuraya da yanlışlıkla koydum.
Ya aslında bu basit. Yani çok zor değil. Herkes yapabilir diye düşünüyorum. Bu sonra bakın, sonra bunun ne işe yaradığını göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar benim Brawl Stars hesabım var. Yani oynuyorum. Bilginiz olsun. 7700 öyle bir şey. Pardon, 7800'de en son bugün kastıydım. Tabi daha da çıkartmayı düşünüyorum. Kardeşimin de hesabı var. Kardeşim benden az kupa oldu. Az kupa ama tam kaç taneydi?
4 gizemli, bir efsanevi Terama, Mr. P ile Mortis aynı günde çıktı, Cini.
Evet arkadaşlar dün,
Destansılarım tam Nino gelecek. Ay Neno diye bir karakter işte. Ya Nino ne ya da Neno.
evet kardeşim tam bir Brawl Stars sapığıdır.
Evet, şu anda oynuyor.
Şu anda oynuyor yanımda.
Tarayla mağara arası.
Şöyle gördüğünüz gibi bu ip şu halıları yukarıda tutmaya sağladı. Normalde durmazdı da. Bakın mesela. Şöyle koyamıyorum üstüne. Şöyle yaptığım zaman hemen kırılıyor. Böyle bir manav yapabilirsiniz. Sıradaki ise arkadaşlar bir mutfak yapacağım. Malzemelerini hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, hemen malzemeleri söylüyorum. Beyaz beton, demir kapı, çarpık tuzak kapısı, körük, kömür, su kovası, kazan, tetikleyici mekanizma şeyi, kancası, yine bir kömür. Şuradan da hemen ejderha kafası, çiçek saksısı, eğrelti otu ve pürüzsüz kuvars merdiven. Hemen şöyle koyuyorum. Şöyle yanlış koydum. Evet. Şu buzdolabını hemen şuradan getirdik. Bitti bile. Şuralara üst taraftaki dolapları yapıyoruz. Hemen şu alta koyuyoruz şunları. Evet. Hemen şuraya kıralım. Şuraya körüklerimizi koyduk. Hemen şuraya şunları koydum.
Şuraya da hemen şuradan alalım. Şunu koyduk. Şöyle. Sonrasında arkadaşlar şuraya da su kazanımızı falan koyacağız. Şuraya hemen şunu şöyle ters koyar, şöyle arkadaşlar ters koyarak şey böyle tost makinesi tarzı bir şey yapabilirsiniz. Şunu da şöyle çiçek saksısını koyuyorum. Evet. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buzdolabı gerçek olmadığı için onun üstüne bir tane fıçı koyabilirsiniz. Şöyle.
Ya da arkadaşlar öyle kapı yapıp içine şey koyabilirsiniz aslında oraya.
Evet ama ben böyle yapmayı genellikle tercih ediyorum. Benim mutfağım böyle hep Minecraft evlerinde.
Şey içine atıcı ya da dağıtıcı koyup oradan üstüne tıklayıp atıyor, onu da deneyin.
Tabii bunu evet öyle bir sistem de kurabilirsiniz ama ben öyle çok uğraşmıyorum. Genellikle diğer odalarla çok ilgileniyorum ve sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki ise bir tane tavuk tuzağı yapacağız. Bunu denemem gerek. Önce bir tavuk koyalım şuraya. Hangisini daha seviyormuş bakalım. Bunu sevdiler. Evet, şunu bir gebertelim. Evet. Hemen şöyle bir bloğumu koydum şuraya. Sonra şöyle. Yanlış oldu. Şöyle şuraya da şey atıyorum, tohumu. Kapatalım üstünü. Şunu da şöyle koyalım. Ve hemen ördeğimizi de yapalım. Dur bakalım. Şöyle herhalde. Şarjım da bitiyor. Gel bakalım. Gel. Gel. Allah. Gel bakalım. Dur şöyle yapacağım herhalde. La.
İçine koysana.
Şuraya bir bahçe mi eksem, ne yapsam ya? Olması gerek normalde bunun ama. Tüh. Buyurun. Gel.
Of arkadaşlar, bunu denemeyin, bu iptal oldu yani, olmadı. Evet, sıradaki ise son yani. Köpüklü küvet.
Arkadaşlar size bir şey anlatayım. Az sonra da 25 rütbeye çıkarırsam dünya sıralamasına değil Türkiye'nin sıralamasına gireceğim, haberiniz olsun.
Evet. Hemen gösteriyorum. Böyle ben biraz büyük yapacağım. Size tam olarak göstermek için. Evet. Hatta bayağı büyük oldu bu.
Adım da Mustafa 26, haberiniz olsun.
Arkadaşlar benim kardeşim Brawl Stars'ta yapıyor. Brawl Stars'ta kalktığı için maalesef hep bundan bahsediyor.
Evet. Arkadaşlar burada fokur fokur böyle suyu koyunca fokur fokur üstten vuruyor.
Bu arada bu ruh kumu.
Bak gördünüz mü?
Şöyle gördüğünüz gibi fokur fokur bildiğiniz kaynıyor. Yani kaynamıyor da köpürüyor. Bakın. Şu anda hiçbir şey dokunmuyor. Zaten dokunsam belli oluyor. Neyse. Böyle güzel bir şey işte. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bir daha böyle bir video istiyorsanız kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.